Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Soğan ve patates saklama kabı tam on iki litre kapasiteli bu ürün yüz yirmi liralık fiyatıyla gelecek.
Yumak çeşitleri üçlü ürünler, set fiyatı altmış sekiz lira.
Tekli bebek body geliyor üç, altı, dokuz ve on iki ay için arkadaşlar yüzde yüz pamuk bir ürün, adet fiyatı kırk beş elli. Yüz havlusu elliye yetmiş santimetre arkadaşlar, adet fiyatı elli beş lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut bu üründe.
Kapı önü paspas çeşitleri geliyor. Adet fiyatı elli lira arkadaşlar bu ürünün.
Çizgi gravürlü çerezlik, yine farklı renk seçenekleri mevcut. on bir ellilik adet fiyatı var.
Kütahya porselen tuzluk ve biberlik seti ikili bir set altmış beş liralık fiyatı olacak.
Okyanus Home'dan çizgi gravürlü sürahi geliyor. bin beş yüz mililitrelik farklı renk seçenekleri de mevcut bu ürünün yetmiş liralık fiyatı var.
Molinella çift kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün yüz altmış lira.
Tek fiyat ürünler var arkadaşlar. Farklı çeşitlerde ürünler, adet fiyatı otuz dört elli olacak.
Emsan alüminyum ezme sahan on sekiz santimetre iki yüz elli lira.
Polo Smart'tan Bluetooth hoparlör geliyor. iki yıl garantili iki yüz elli liralık fiyatı var. Colorina'dan cam kase üçlü set olarak yetmiş beş liralık fiyatı var.
Maxi süzgeç adet fiyatı kırk üç lira olacak. Farklı renk seçenekleri mevcut.
Kadın spor ayakkabı otuz sekiz ve otuz dokuz numara olarak gelecek, üç yüz altmış liralık fiyatı var.
Temizlik seti yüz otuz liralık fiyatı var.
Yaprak gravürlü cam vazo adet fiyatı yüz yirmi lira. Masa saati çeşitleri adet fiyatı yüz seksen lira. Dart seti geliyor iki yüz kırk lira fiyatı.
Güral Porselen'den rolyefli porselen yemek takımı geliyor. on sekiz parça altı kişilik bir ürün, altı adet kase, altı adet yemek tabağı ve altı adet servis tabağı setin içerisinde, fiyatı sekiz yüz elli lira olacak. Rakle'den kahve yanı bardak seti geliyor. Altılı set arkadaşlar bu ürün. Set fiyatı yüz on lira. Relax çelik termos iki yıl garantili çift duvar yalıtımlı üç yüz dört kalite paslanmaz çelik iç haznesi ve iki litrelik bir ürün arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var. Hisar Optima çelik çaydanlık demliği bir litre, suluğu da iki litre kapasiteli paslanmaz çelik bir ürün, fiyatı sekiz yüz lira olacak. Molinella'dan tek kişilik lastikli çarşaf geliyor. yüzde yüz pamuk bir ürün, yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz on liralık fiyatı var.
Yumak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Üçlü fiyatı elli sekiz lira.
Yumak çeşitleri yine üçlü set ürünler, set fiyatı elli sekiz lira. Çift kişilik nevresim takımı yedi yüz otuz lira.
Arnica'dan elektrikli süpürge üç yıl garantili bir ürün, A sınıfı yetmiş beş D B ses seviyesi var, yedi yüz elli watt gücünde üç bin liralık fiyatı olacak.
Tek kişilik Skoç battaniye yüz elliye iki yüz santimetre ebatlarında iki yüz elli lira.
Büyük ayaklı basketbol seti üç yüz liralık fiyatı var.
Kumtel beş buçuk litrelik dijital yağsız fritöz iki bin yüz lira.
Erkek terliği yetmiş liralık fiyatı olacak.
Banyo seti iki yüz otuz liralık fiyatı olacak, beşli bir ürün.
Kadın ayakkabı kutusu otuz yedi elli fiyatı.
Çift kişilik crinkle yorgan beş yüz altmış lira.
Colorina'dan çay tabağı altılı set yüz on liralık fiyatı var.
Gaming kulaklık geliyor, dört yüz elli liralık fiyatı var. Ahşap kaykay dört yüz liralık adet fiyatı var.
Cam ayaklı latte bardağı seti üçlü set yüz lira.
Saklama kabı üç litre adet fiyatı elli lira.
Desenli badye geliyor altı litrelik, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı otuz üç lira. Kek ve börek taşıma kabı geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı elli beş lira. Benante fanuslu kahvaltılık üç yüz yirmi liralık fiyatı var.
Hisar Optima çelik karnıyarık tenceresi altı yüz lira fiyatı.
Erkek boxer ikili fiyatı yetmiş beş lira arkadaşlar.
Saplı bölmeli düzenleyici sepet otuz dokuz ellilik fiyatı olacak.
Smart Drone iki yıl garantili bir ürün, bin altı yüz liralık fiyatı var.
Lüks kapitoneli yastık adet fiyatı yüz altmış lira. Hisar Optima çelik çaydanlık yedi yüz lira fiyatı. Çok amaçlı organizer sepet kırk dokuz ellilik fiyatı var.
bin C C'lik kavanoz adet fiyatı altmış lira. on beş santimetrelik mutfak bıçağı farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı kırk lira.
Polo Smart'tan üç metre H D M I kablo fiyatı doksan lira. Metal bulaşıklık iki yüz yirmi lira olacak fiyatı. Airfry cam yağ spreyi iki yüz mililitrelik doksan liralık fiyatı var. Çerezlik geliyor renkli seçenekleriyle adet fiyatı yirmi altı elli.
Airfry cam yağ spreyi iki yüz mililitre kapasiteli seksen lira fiyatı.
Işıklı mousepad üç yüz lira fiyatı. Tablet ve telefon tutacağı yüz liralık adet fiyatı var. Kadın terliği yetmiş liralık fiyatı var.
Molinella'dan yastık kılıfı seti geliyor. İkili set elliye yetmiş santimetre ebatlarında farklı desen seçenekleri mevcut bu ürünün. İkili set fiyatı altmış lira.
Yüz havlusu elliye yetmiş santimetre, yüzde yüz pamuk bir ürün elli beş lira.
Sporcu destek ürünleri elastik ayak bilekliği, elastik el bilekliği ve elastik dizlik fiyatı elli lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı da yine aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Kapaklı desenli pipetli bardak beş yüz mililitrelik bir ürün arkadaşlar. Farklı renkleri ve desenleri mevcut. Adet fiyatı on altı elli. Motivasyon matarası set olarak geliyor arkadaşlar. İki ürün var. Birisi dokuz yüz mililitre, diğeri de iki bin mililitre kapasiteli. Set fiyatı iki yüz otuz lira. Mikrofiber bulaşık altlığı adet fiyatı yirmi dört elli olacak. Farklı desenleri ve renkleri mevcut. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüze iki yüz santimetre ebatlarında yüz yetmiş beş lira olacak fiyatı.
Işıklı mini scooter farklı renk seçenekleri mevcut. altı yüz liralık adet fiyatı var.
Sıvı geçirmez yastık alezi elliye yetmiş santimetre ebatlarında fermuarlı bir ürün, adet fiyatı kırk dokuz elli.
elli beş inç dört K Ultra H D Google T V iki yıl garantili on dokuz bin lira fiyatı.
Colorina pasta servis seti yedili set arkadaşlar, iki yüz elli liralık fiyatı var.
Masa örtüsü çeşitleri geliyor farklı renklerde doksan liralık adet fiyatı olacak.
Et bıçağı geliyor, otuz sekiz liralık fiyatı var bu ürünün.
Viskonlu çift kişilik yatak örtüsü seti üç yüz seksen lira.
Matara geliyor, farklı renk seçenekleriyle adet fiyatı seksen beş lira olacak. Pijama takımı kadınlar için small, medium, large ve X large bedenlerde geliyor. Farklı renkleri mevcut, fiyatı üç yüz lira.
Vivo Y on altı altmış dört gigabayt cep telefonu dört bin beş yüz lira fiyatı.
Jakarlı banyo havlusu seti ikili bir ürün, fiyatı yüz elli lira olacak.
Senna kırk üç inç Full H D Google T V altı bin dokuz yüz lira.
Cam kurabiyelik iki yüz liralık fiyatı var. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.